Yemekte ne var? Tahmin alalım.
Et tartar var şef.
Et tartar var, alalım tahmini.
Bence de şefim steak tartar var.
Fatih?
Aynı şekilde.
Oğlum çiğ köfte, steak tartar işte.
E o da çiğ etli, bu da çiğ etli.
Başka bir şey isteseymişim vallahi.
Keşke.
Var mı yapan steak tartar daha önce?
Ben yaptım daha önce şef.
Yaptın mı? Sen Fatih?
Şefim ben Adıyamanlıyım. Ben nerede yapacağım?
Oğlum.
Allah aşkına.
Taşla çiğ köfte eziliyor ya Urfa'da.
Şeyle aynen.
Et, evet.
Tokmakla aynen.
Ya burada da doğruyorsun işte. Size otuz dakika süre vereceğiz. otuz dakika sürenin sonunda doğramasıyla, lezzetiyle, etin kıpkırmızı kalmasıyla, asidiyle, hardalıyla, bütün lezzetiyle, bu biliyorsunuz hassas bir üründür. Malzemeleri ne zaman karıştıracağınızı bilmeniz lazım. Eti kesinlikle soğuk olmalı, ürünler soğuk olmalı. Ne zaman karıştırılmalı? Bunların hepsine dikkat etmeniz lazım. En iyi tartarı yapan bir arkadaşımız bizimle final turuna gidecek. Süre otuz dakika. üç, iki, bir başlayın.
Kesimleri çok önemli. Nasıl kestiğiniz. Görseli çok önemli. Bu görsel bir yemektir. Evet, malzemeler dört tane istasyonumuz var. En uçta bakırlarımız, tepsilerimiz ve birkaç tane tabağımız var. Ortada elektronik aletlerimiz var. Arkada arkadaşların olduğu yerde tencere, tava ve burada arkada da araç, gereç ve gastronomlar. Üst tarafta da kullanacağınız tabaklar var.
Şu tartar işini bir öğretelim. Herkes doğrayacağı bıçağı çıkarsın. Oğlum beni dinle.
Çıkıyor şef.
Aşağıdan sirkeyi çıkarın. Çabuk çabuk biraz. MasterChef'tesiniz. Çıkarın sirkeyi. Bıçakları sirkeyle bir yıkayın. Evet evet tutun bıçakları. Dök lavaboya, lavaboya doğru bıçağın üstüne sirkeyi dök. Öbür tarafına da dök. Evet. Tamam yeter. Silin peçeteyle. Bir su tutun önce. Su tutun. Şimdi burada beni dinleyin. Ne maydanoz ne soğan istiyoruz. Bari ilk master class'ımızı yapalım. Duydunuz mu beni?
Evet.
Tahtanın üzerinden maydanoz, soğan at. Tertemiz bir tahta. Etleri al. Şimdi steak tartar yapacağımız zaman steak tartarın eti kesinlikle hiç başka bir ürünle bulaşmamalıdır. Fine brunoise doğrayacaksınız. O eti ayrı bir yere alacaksınız. Daha sonra sını siz biliyorsunuz zaten nasıl karıştıracağınız. Yani önce et doğranacak, bir kenara alınacak. Daha sonra sebzeler doğranınca karışacak. Yani ete hiçbir şey temas etmeyecek.
Bu tür ürünler arkadaşlar çiğden pişireceğiniz somon, e, efendime söyleyeyim bonfile ya da yapacağınız çiğ balık kesinlikle ve kesinlikle ayrı bir tahtada. Hatta şöyle bir şey vardır. Ee, siz de biliyorsunuz deniz mahsullerinde aslında biz mavi, pişmiş etlerde kahverengi, sebzelerde yeşil. Bu etlerinizi ayırın çünkü çiğ tüketeceğimiz için. Devam edeceksiniz.
Etin hepsini kullanmaya...
Abi yok, biz bir porsiyon istiyoruz arkadaşlar. Etin en iyi yerini siz nerede kullanacağınızı bilirsiniz. İki çeşit yumurta verdik. İster tavuğun yumurtasını koyarsınız en üstüne, ister bıldırcın yumurtası. Herhangi bir mayonez vesaire değil. Anlaşıldı mı?
Yes şef.
Steak tartarın en büyük özelliklerinden bir tanesi, yediğimiz zaman ağzımıza sinir geldiği an maç biter. Duyuldu mu?
Duyuldu şefim.
Duyuldu şef.
Evet, en temiz eti yapın. Bir porsiyon steak tartar istiyoruz arkadaşlar sizden. Bu süre içerisinde steak tartarı en iyi yapan arkadaşımız bizimle final turuna gelecek. İnci gibi doğramanız gerekir tartarları. Peki en iyi tartar biliyorsunuz rengini değiştirmeyen, yani karıştırma işlemini hızlıca yapmanız gerekir.
Şefim buzumuz var mı?
Verin, buz verin. Evet, süreyi en iyi şekilde kullanmak gerekir arkadaşlar sizden. Muhteşem bir steak tartar istiyoruz. Ne dedi evdekilere, söyledin mi? Sen çok iş yeri değiştirdiydin değil mi?
Evet şefim, doğru.
Kaç iş yeriydi?
Yüzden fazla şefim.
Abi yüz, hakikaten sen yüz iş yerinde çalıştın mı ya?
Evet şefim.
Nasıl oldu bu iş?
Nasıl oldu? Yani uzun dönemli olan ol- yerler oldu, kısa dönemli olan yerler oldu.
En fazla bir yerde ne kadar çalıştın?
İki, iki buçuk yıl çalıştım, oldu şefim.
Bir hafta çalıştığın yer oldu mu?
Oldu.
Bir gün?
Oldu.
Bir gün mü çalıştın bir yerde?
Evet şefim.
Niye?
Yani işletmesi hoşuma gitmedi. Gitmedim. Daha sonra söyledim zaten gelmeyeceğimi diye. Devam ettim.
Yüz iş yerinde çalıştın.
Evet şefim. on beş yıldır yapıyorum.
Tartarın eti elinizde ne kadar durursa o kadar ısınır. Bir an önce kurtulmanız gerekir.
Ya güzel bir düello doğrusu. Ben ilk başta da steak tartar yapmayı düşünüyordum ön elemede. Orada çıkmamıştı, burada karşıma çıktı. Onun için mutluyum doğrusu.
Bu yemeği genel anlamda iyi yaptığımı düşünüyorum. Şu anda da iyi ilerliyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa güzel gidecek inşallah. Rakiplerim çok iyi insanlar. Çok da güzel yarışıyorlar izleyebildiğim kadarıyla şu an. Ee, umarım hayırlısı olur. Ben biraz daha iyi yapacağımı düşünüyorum.